Bu dönemlerin başında 2023 yılındaki yükseliş var. 2022-2023 yılında yaşanan. Her taraf üstad kaynıyordu. Herkes, çünkü ne alsanız yükseliyordu. Hangi hisse senedini alırsanız alın %80'lik %70'lik enflasyonların olduğu bir piyasada hisse senetlerinin aynı fiyatlarda kalması, uzun süre kalması çok mümkün değildi. O yüzden etraf böyle üstad dolmuştu. Daha sonra bu üstadların batış hikayeleri özellikle 2025 yılında yoğunlaştı. Söyledikleri hisselerin böyle örnek vermek gerekirse Kontör gibi, örnek vermek gerekirse işte çeşitli elektrik sektörü hisseleri gibi, Sasa gibi vesaire gibi bu üstadların işte gitmezsem bileklerimi keserim, gitmezse şöyle yaparım, gitmezse bilmem ne yaparım, evi arabayı basın, evi arabayı satın, bu hisselere yatırım yapın diyen insanların teker teker battığını, özellikle kaldıraçlı pozisyonla beraber paralarını